Arkadaşlar merhaba. Videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün görevciz.com sitesini tanıtacağım. Bu sistem tamamen Türklere ait bir sistem arkadaşlar. Ödemesini de yapıyor arkadaşlar. Yatırımsız bir site arkadaşlar. Şu anlık için ödemeleri yapıyor arkadaşlar sistem. Şimdi arkadaşlar açıklama kısmında vereceğim linke tıklayarak arkadaşlar bu sayfaya geliyorsunuz. Bu sayfaya geldikten sonra ad soyadınızı yazıyorsunuz. Gmail adresinizi yazıyorsunuz. Telefon numaranızı yazıyorsunuz. Bu arada telefon numaranızı arkadaşlar orijinal yazın arkadaşlar. Yani fake numara yazmayın çünkü kod gidecektir. Yani kodu da arkadaşlar yani bizi bot algılamaması için kodu bizlere gönderiyor arkadaşlar. Yani bot olmadığımızı kanıtlamak için arkadaşlar kodu doldurmamız lazım arkadaşlar. Cinsiyetinizi, şehrinizi, bulunduğu şehrinizi yapıyorsunuz ve şifre ve şifre tekrarını yazarak arkadaşlar buraya tik yapıyorsunuz. Buraya tik yaptıktan sonra arkadaşlar kayıt ol deyip arkadaşlar kaydınız gerçekleşiyor. Bakın. Bu tiki onaylanmazsanız arkadaşlar kayıt işleminiz yapılmamaktadır. Kayıt ol dedikten sonra arkadaşlar size hesabınızı atıyor. Oradan kodu gönderip telefon numaranızı gelen kodu yazarak kayıt işleminizi hesabınızı daha doğrusu hesabınızı aktif ediyorsunuz. Benim zaten kaydım olduğu için şimdi giriş yapa basıyorum. Evet arkadaşlar girişimi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar girişimi yaptım gördüğünüz gibi. Hemen biz direktmen hesabımıza karşıladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anlık arkadaşlar sistem üzerinden tamamen yatırımsız 8 TL 27 kuruş değerinde para kazanmışım arkadaşlar. 40 tane görev yaptım. Yani bu 40 tane görevi arkadaşlar 30-40 dakikada yaptım arkadaşlar. Yani yarım saat 40 dakika 30-40 dakika arasında 8 TL paramı kazandım arkadaşlar. Siz yapabilirsiniz arkadaşlar. Benden daha hızlı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani 40 tane görev gerçekten çok az arkadaşlar. Yani dediğim gibi 30 dakika 40 dakika arasında yaptım arkadaşlar. Zaten burada bir sürü görev görüyorsunuz. Alt alta gidiyoruz. Bayağı bir görev var. Gördüğünüz TikTok. Diyor ki takip et. 10 kuruş kazan. Gözleri burada var. YouTube'da bu sistemin videosunu tanıtırsanız sizlere 5 lira para veriyor arkadaşlar. Bunu da yapabilirsiniz. Zaten şimdi size minimum çekimleri de anlatacağım. Burada ben paylaş var. Facebook, işte Pini, Pinterest, kaydet ve yorum yapıyorsunuz. İşte bayağı bir görev var. İsterseniz bakın burada kutucuklar var arkadaşlar. Şunları seçerek de istediğiniz görevi buradan yapabilirsiniz. Mesela diyelim ben sizler için bir tane YouTube görev yapacağım. Hemen YouTube'un üstüne basıyorum. Bakın burada YouTube görevleri bayağı çıktı arkadaşlar. Bitmiyor. Bakın mesela bir tane bulalım. Mesela diyor ki videoyu beğen arkadaşlar. Bakın sadece videoyu beğeneceğiz ve bizlere 10 kuruş verecek. Hemen buradan arkadaşlar göreve gide basıyoruz. Göreve gittikten sonra arkadaşlar bir dakika. Bakın. Şurada zaten demiş videoyu beğen. Beğendikten sonra ekran resmi çekip bize gönder. Şimdi buradan arkadaşlar görev linkine basıyoruz.
Görev linkine bastıktan sonra arkadaşlar bakın bu reklam bitiyor. Reklamı atlıyorsunuz ve şuradan beğeniyorsunuz arkadaşlar. Bakın beğendikten sonra ekran görüntüsümü alıyorum arkadaşlar. Ekran görüntümü aldıktan sonra sisteme geri dönüyorum. Sisteme geri döndükten sonra arkadaşlar şuradaki dosya seçe basıyorum. Hemen dosya seçten yükleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, resmimi yükledim. Direktmen gördüğünüz screenshot olarak geldi buraya. Buradan arkadaşlar göndere basıyorum. Gördüğünüz arkadaşlar harika, işlem başarılı gerçekleştirildi arkadaşlar. Onaylandıktan sonra arkadaşlar direktmen bakiyemize yansıyor arkadaşlar. Böyle böyle diğer görevleri de yaparak paranızı kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şurada bakın özel görevler de var arkadaşlar. Gördüğünüz size verdiğimiz yorumu atarak 20 kuruş, 25 kuruş, 25 kuruş, 20 kuruş, 20 kuruş, bayağı bir 40 kuruş Gmail hesabı açarak da para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bir tane Gmail hesabı açarsanız sistem size 40 kuruş para veriyor arkadaşlar. Siz ne kadar açarsanız o kadar para kazanırsınız. Haberiniz olsun arkadaşlar. Burada yani bu şekilde Kwai görevleri de var arkadaşlar. Gözleri Kwai kayıt görevi, takip et görevi. Şimdi arkadaşlar gelelim para çekme yerine. Bakın şurada, bakın buraya da okuyabilirsiniz. Referans sistemi aktif edilmiştir. Referanslarınızın yaptığı her başarılı görevin %1'i bundan böyle hesabınıza referans bölümünde görünecektir arkadaşlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani başka bir şey yok arkadaşlar. Anlatacağım bir şey yok. Şimdi para çekme yerine gelelim arkadaşlar. Şuradaki bakın bakiye çek yeri var ya burada. Buna basıyoruz. Bakiye çeke bastıktan sonra arkadaşlar bakın şurada ad soyadınızı, IBAN'ınızı buradan çekmek istediğiniz IBAN'ı buraya işaretliyorsunuz. Mesela diyelim bakın Papara var. Garanti Bankası, İş Bankası, Yapı Kredi, Ziraat Bankası Papara için diyorsunuz. Papara'nın üstüne basıyorsunuz. Ad soyadınızı yazıyorsunuz. Bak buradaki arkadaşlar minimum çekim 20 TL bu arada. Buraya 20 yazıyorsunuz arkadaşlar. Ad soyadınızı yazıyorsunuz ve Papara no arkadaşlar. Papara numaranızı buraya yapıştırıyorsunuz ve çekiyorsunuz. Ziraat Bankası aynı şekilde IBAN'ınızı yapıştırıyorsunuz. Adınızı, soyadınızı, çekmek istediğiniz para yazıyorsunuz ve göndere bastıktan sonra arkadaşlar paranız 1-2 saat içinde hesabınıza geliyor arkadaşlar. Gerçekten ödemelerini yapıyor arkadaşlar. Sıkıntısız bir şekilde fazla da üyesi var. Arkadaşlar bu kadar da video arkadaşlar. Gördüğünüz zaten 8 TL 27 kuruş bakiyem var arkadaşlar. 20 TL olunca sizlere tekrardan bunun için bir video çekeceğim arkadaşlar. Bu şekildeydi arkadaşlar. Görevleri zaten siz yaparsınız. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atın arkadaşlar. Gerçekten yatırımsız sistemlere devam ediyorum. Bu akşam ya da yarın bir tane daha yatırımsız sistem geliyor. 3 dolar kazandıracak arkadaşlar gerçekten. Onu da atacağım. Tamamen yatırımsız çeken arkadaşlarımız var. 3 dolar veriyor arkadaşlar. Onu da akşam ya da yarın bu saatlerde tekrardan videomu atacağım. Abone olup bildirimleri açın. Yarın video sizlerle arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.